Gencay Gürün'ün yönetiminde sanatsal çalışmalarını sürdüren Tiyatro İstanbul oyuncuları Nusret Çetinel, Sabri Özmener, Hülya Gülşen, Bilal Çatalçekiç, Burcu Kazbek, Taner Ergör, Banu Çiçek, Yeliz Şatıroğlu, Levent Çimen, Aybar Taştekin, Serdar Aslan, Alev Azyok, Zafer Aslan, Anıl Yülek tarafından sahnelenen ve Yılmaz Özdil'in köşe yazılarından alıntıların komedi tarzında sunulduğu oyunu yaklaşık 2000 kişi izledi. Oyunun sonunda izleyiciler oyuncuları ayakta alkışladı. Türkiye'de yazdığı köşe yazılarıyla en çok konuşulan gazetecilerin başında gelen Yılmaz Özdil'in köşe yazılarını topladığı İsim Şehir Hayvan adlı ilk kitabının tiyatro eseri haline getirildiği oyun, Özdil'in akıcı ve kelime oyunlarıyla dolu yazılarından yola çıkılarak seyirciyi güldürürken çoğu zaman da düşündürmesi dikkat çekti. Oyun sonunda izleyiciler tarafından dakikalarca ayakta alkışlanan eserin yazarı, ünlü gazetecinin seyircilerle buluşmaması ise yürekleri burktu.
Hiç tavsiye etmiyorum. Getireyim sana.
Yok. Ay, affedersiniz Hakim Bey, biraz geç kaldım ama.
Geç kızım geç. Daha karar aşamasına geçmedik nasıl olsa. Ulan ne midesiz herifsin be. Flamingo yenir mi hiç?
Ay sen flamingo mu yedin?
Vallahi yemiyorum. Bıraktım. Yani eti hafif ekşi olmasına rağmen pelikanı tercih ediyorum.
Bak şimdi canım, benim kalçamda çıkma var idi. Oraya orijinal parça yerine sanayiden çıkma parçayı taktılar. Aslında bu elleri kalası herif yapmış.
Biz değiliz. Değişecek de değiliz. Kimsenin yatak odasında değiliz. Henüz o safhada değiliz. Böyle şeylere alışık değiliz. Kadınlarla erkekler eşit değiliz. Omurgasız değiliz. Türkiye'nin tamamı değiliz. Din devleti değiliz. Merak etmeyin. Aceleci değiliz.
Ya yok ama ben ne yaptım? Öğretmeniniz ne yaptı? Aldım evlatlarımı Ataköy'den Bakırköy'e kadar koşturdum. Zımba gibi koşmaya devam ettik. O arada fenalaşan çocuklarım oldu. Onları güzelce metrobüse bindirdim, koşmaya devam ettim. Hadi bir telefon, alo, metrobüs arıza yaptı. Hadi gerisi geriye gittik. Metrobüsü açtık, çocukları aşağı indirdik. Diğer mahsur kalan yolcular da eklenince başladık mı maratona? Benim çocuklarım önde, diğer yolcular arkada. Ama benimkiler var ya, taş gibi çıktı. Koşa koşa Mersin'i birincilikte geçtik.